Anne. Eve mi gidiyorsun anne? Artık beş yüz rupimiz var. Ne alacağız?
İchcha, hadi sen git. Benim çok işim var.
Söylesene anne. İkimize de yeni birer sarı mı alsak? Anne resim dersi için yüz rupi verirsin, öyle değil mi? Hayır, büyük anne beş yüz rupi daha vereceğini söylüyor.
Şşş.
Söyle.
Ne kadar çok soru soruyorsun İchcha. Param yok benim.
Paran yok mu? Daha sana yeni beş yüz rupi verdim. Öyle değil mi?
Soru, soru, soru. Beni dinlemiyorsun. Param falan yok dedim sana. Neden anlamak istemiyorsun? Hadi odana git.
Anne, neden bana bağırıyorsun? Daha yeni önümüzdeki ay resim dersi için yüz rupi vereceğini söylemiştin. Öyle değil mi?
İchcha, sen merak etme. Bir şekilde annen resim dersi paranı ödeyecek kızım. Ha? Ağlama. Hadi kızım.
Ne oldu? Ichcha ağlıyor mu?
Hayır, şey sadece...
Ne oldu söylesene.
Hayır, şey bir, bir şey konuşuyorduk. İchcha resim dersine katılmak istiyor. Ama paramız yok efendim.
Demek resim yapmayı seviyorsun. Ne kadar lazım?
Şey, yüz rupi.
Al bakalım. Resim dersi için, tamam mı? Hı? Al.
Hayır efendim. Elinizi İchcha'nın başına koydunuz. Ona şefkat gösterdiniz. Bu bana yeter efendim. İchcha'nın resim dersi için bu parayı alamayız efendim. Hem bu para sizin paranız efendim, öyle değil mi? Ben bunu alamam, teşekkür ederim.
Ichcha, annen hep senin yanında olacak. Ve sen annenin adını yücelteceksin. Hı?
Great bit of fielding there, and uh, look, three wickets in the over. We've seen that change. Devon Martin, uh, got out. Big time here. Disappointment on the face.
Ah, <laughs> anneciğim, e, gel de otur.
Puşkar canım.
E, ayaklarına masaj yapayım.
Puşkar canım. Sen ne izliyorsun böyle? Bir söyle bakayım, ne izliyorsun?
E, anneciğim, bu kriket oyunu biliyor musun? Sen bunu biliyor musun? Bugün final maçı var. Ve maçın oyuncusu seçiliyor. Ben paramı Dhoni'ye yatırdım, tamam mı? Bir rupiye bin rupi veriyor.
O kazansa da kazanmasa da sen paranı alacaksın. Ne kadar bu araba?
Onu mu soruyorsun anne? Bu araba tam on iki bin rupi. Çok iyi.
Beğendin mi?
Evet. Keşke bir gün alabilsem.
Tamam. Git al o zaman. Hadi durma.
<laughs> Ben mi? Bu arabayı alacağım. <laughs> Şaka mı yapıyorsun anne? He?
Hayır, hayır. Benim oğlum o kadar çalışıyor. Bir oraya bir buraya durmadan koşuşturuyor. İstediği arabayı da alabilmeli. Hadi al o arabayı.
Anne, e, senin sağlığın yerinde değil mi?
Bu on iki bin rupilik bir araba. Sana piyango mu vurdu nedir?
Hayır, hayır canım. Sen soru sorma. Sen git. Annen burada değil mi? Hadi al getir arabayı.
Annem! Benim güzel annem! Sen Hindistan'ın en iyi annesisin. Çok da cömertsin.
Deli seni. <laughs>
Ben galeriye gideceğim ve arabayı alıp geleceğim. E, e, maçı falan boş ver.
Ah, Tanrı bilir. Ne var? Bir işin mi var?
Evet. Evet şey... Şey...
Söylesene, ne işin var?
Şey ben şey... Efendim...
Ne istiyorsun söylesene.
Şey... Siz İchcha'ya beş yüz rupi vermişsiniz.
Ee, evet. O, o hak etti. Ben de ona beş yüz rupi verdim. Küçük kız diye düşündüm. Ortalıkta dolanacak, piyango bürosunu arayacak, bulamayacak. O bulamaz dedim. Ne var? Bana hesap sormaya mı geldin? Söyle, bana hesap sormaya mı geldin?
Hayır. Ben sadece o piyango biletini almaya geldim.
Bu nasıl iş böyle? Kendi ellerimle beş yüz rupi verdim. Sen, sen hala piyango biletini istiyorsun benden. Ne? Ne sanıyorsunuz? Yalan mı söylüyorum?
Hayır.
Ben senin annen yaşındayım. Biraz utanır insan.
Hayır hanımım. Şey...
Yalan ve hırsızlık çok kötü şeylerdir. Sen ne demek istiyorsun? Ve sen, sen benden şüphe mi ediyorsun?
Hayır hanımefendi, sadece...
Gerçeği mi öğrenmek istiyorsun? Gerçeği mi? O zaman dinle. Kızın piyango falan kazanmadı. Bütün bir gün piyango çıkmış gibi dolanıp duruyordu ortalıkta. Bu yüzden ona acıyıp beş yüz rupi verdim. Küçüktür, kalbi kırılmasın dedim. İstersen sana on tane bilet alabilirim. Ver şunu. Şimdi git buradan.
Dinle. Kızının bana verdiği o piyango biletini de yırtıp çöpe attım. Çıkmamış bir piyango bileti için ortalığı velveleye verdiniz. Git hadi şimdi. Akşam akşam böyle basit insanlarla uğraşmak istemiyorum. Tanrım, Tanrı en iyisini bilir.
Aa, İchcha? Geldin mi? Ne oldu?
Artık eski sarı giyme.
Neden?
Çünkü artık eski sarı giymeyeceksin.
Tamam. Peki şimdi sarı giymezsem ne giyeceğim? Senin bu elbiseni mi giyeceğim, ha? Ya da bunu, ya da okul üniformanı. Ver, ver şunu.
Hayır. Gözlerini kapa.
Neden? Ah.
Anne.
Hey, ne oldu İchcha? Dur, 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 tamam yapıyorum, tamam. Tamam mı? İchcha.
Anne, bir gözün kapalı sadece.
Ha. Neden?
Hadi.
İchcha.
Bak.
Ah.
Piyango çıktı bana. Piyango çıktı.
Gerçekten mi?
Ha, evet anne.
<laughs> Ama bu beş yüz rupiyi kim verdi?
beş yüz rupilik piyango çıktı.
Şey anladım ama bu parayı sana kim verdi onu soruyorum.
Büyük anne, Tapasya'nın büyük annesi. Yüz bin değil ama beş yüz rupi de az değil dedi. Büyük anne çok çok iyi bir anneciğim. Uğraşmayayım diye bana beş yüz rupi verdi.
Ama neden büyükanne sana beş yüz rupi verdi?
Piyango dairesini biliyor musun?
Hayır.
Ben de bilmiyorum. Büyük anne ofisine gidip beş yüz rupiyi getirmemi söyledi. Ama piyango dairesi çok uzakta. Gidersen bütün günün gidermiş. Hem hem dedi ki gidersen yüz rupi masraf olurmuş. Öyle söyledi. Çok iyi bir anne. Hemen bana beş yüz rupiyi verdi.
Hanımefendi İchcha'ya niye bunu yapsın ki? Her zaman ona bağırıp kızardı. Hayır.
İchcha, piyango biletin nerede?
E şey, büyük annedi. O aldı.
Bu işte bir gariplik var. Büyük hanım neden böyle bir şey yapmaya gerek gördü ki?
Yemek hazır mı acaba? Çok acıktım.
Ne bakıyorsun? Jogi'nin dediğini duymadın mı? Sofrayı kur hadi. Ah, Tanrı en iyisini bilir.
Tapasya ile ablam gelmemiş.
Neye gülüyorsun teyzeciğim?
Şey, Rohini, ben dışarı çıkarken arkamdan anne nereye gidiyorsun diye sormuştu. Ona dışarı çıkıyorum. Sen de gel dedim. O da kabul etti. Bu kız yok mu? Hiçbir şeyi reddetmiyor. <laughs> Sabahtan beri mutfakta ne hazırlıyor acaba?
<laughs> Bugün çok önemli bir şey hazırlıyordum anne. <laughs> Evet, enişte en sevdiğin tatlıyı yaptım. Peynir tatlısı. <laughs> Yanında da helva. Hadi yiyin. Bütün Hintliler aynı değildir, değil mi?
Heh, yeterli.
<laughs> Tatlıyı görünce kimse dayanamaz. <laughs> Bugün sabahtan beri tatlı yapıyorum. Hepsi de çok lezzetli oldu. <laughs> Siz de tadına bakın hadi lütfen. Çok güzel oldu. İnanın bana kimse dayanamaz bu tada.
Ee, Rohini, hadi sen de otur da mini yemekleri koyar.
<laughs> Tamam anneciğim.
Tanrım sen bilirsin.
<laughs> Hayır hayır. Ben başka bir şey istemiyorum. Sadece sebze ve tatlı yiyeceğim. Bak enişte, gerçekten yalan söylemiyorum.
Şu dünyaya bak. Jogi Kana Hanım var ya, onun oturduğu semtte ihtiyar bir çift varmış. Evdeki hizmetçileri on beş yaşındaymış. İkisini de öldürmüş. Evdeki her şeyi de çalmış. Paralar, kıyafetler, her şeyi almış, her şeyi götürmüş. Dünya çok değişti. Onu bir yakalasam cezasını kendi ellerimle vereceğim.
Anne, sen de neyi nerede söyleyeceğini bilmiyorsun.
Neden?
E, demek istediğim sofrada güzel şeyler <laughs> konuşmak gerekir, değil mi? Yemekler de o zaman daha lezzetli olur.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Biliyor musunuz? Bizim Sarangapur'daki mahallede birisine tam bir milyon rupilik piyango çıkmış. İnanabiliyor musunuz? Bir gecede zengin olmuş.
Anne, ne oldu? Su. Ne oldu?
Ne kadar güzel. Büyük anne bana beş yüz rupi verdi.
Piyango biletin nerede?
Şey, büyük anne o aldı.
İşte teyzeciğim, bu elmas bir set. Daha yeni geldi.
Yok, hayır.
Tamam, bu tam size göre bir set. Bu. Bakın çok daha güzel.
Bu ne kadar?
Sadece yirmi bin rupi.
Tamam, bunu beğendim.
Tamam, buyurun.
Anne! Anneciğim.
Rohini, hadi sen de bir tane seç.
Göster göster. Bu değil. Şu büyük olanlardan göster. Başka?
Divya için de bir tane al.
Şey, unutmuşum anne. Anneciğim, bir şey soracağım. Sana piyango falan mı çıktı? Bu ne cömertlik anneciğim.
Üzümünü ye, bağını sorma derler. Sen çok konuşuyorsun.
<laughs> Şaka yapıyordum anne. Ama anneciğim, parasını nasıl ödeyeceğiz acaba? Kocam daha yeni çalışmaya başladı değil mi?
Tanrı isterse para gelir. Hadi bir şeyler beğen.
<laughs>
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।